Merhabalar, InnoWAYtion'dan Mustafa Ali Şirin ben. Bugün sizlere ekiplerin ve kişilerin en büyük problemlerinden bir tanesi olan belirlenen hedeflere nasıl ulaşılır ve bunun için nasıl bir yol izlenmelidir, püf noktaları nelerdir, nasıl yöntemler izleyerek hedeflerimize en doğru, en rahat ve en iyi şekilde ulaşabiliriz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında baktığımızda en büyük problem ekiplerin ve kişilerin başarılı olma yolunda belirlenen hedeflerin izleyeceği yolu her zaman doğrusal bir düzlemde gideceğini, hiç bir yere sapmadan dümdüz şekilde bir sıkıntı yaşamadan gideceğini düşünmesi. Ekranda gördüğünüz gibi aslında beklenen dümdüz bir şekilde ben hedefimi belirledim. İşte karşımda ya ilerliyorum, herhangi bir sıkıntı çıkmadı ve ben başarılı oldum. Tabii ki de böyle bir süreç mümkün değil. Özellikle karşılaşacağımız veyahut da belirlemiş olduğumuz hedef karşısında yolculuk daha da farklılık gösterebilmekte. Bu hedefin veyahut da başarılmak istenen gayenin zorluğuna bağlı olarak değişmekte. Gördüğünüz gibi aşağı taraftaki aslında bizim belirlenen hedefte ilerleme yolumuz bu şekilde ilerliyor diyebiliriz. Hedefimizi belirledik ve başladık. Tabii ilk önce karşımıza çıkacak şey bir büyük bir hevesle başladık. Motivasyonumuz çok yüksek. Örnek veriyorum, ben İngilizce öğreneceğim dedim ve işe başladım. Sonrasında ben gerçekten İngilizce çalışmaya başlıyorum. İngilizce öğrenmek adına. Ve bakıyorum ki bana artık bu bir zorluk haline gelmeye başlıyor. Zorlukları görünce hemen beynim bana şöyle bir sinyal veriyor. Benim şüphe duymamı sağlıyor. Karşılaştığım en ufak zorlukta hemen bana hedeften şüphe duydurmaya çalışan bir psikolojik altyapı mevcut aslında baktığımızda burada. Beni hedeften vazgeçirmeye çalışıyor. Aslında beynim bana bu hedefin, bu başarının gereksiz olduğuna inandırmaya çalışıyor. Burada şüphe duyma aşaması aslında böyle ilerliyor diyebiliriz. Beynimiz e, zorlandığı durumlarda kendini işin içinden çekmek için, zorluklardan kaçınmak için size ve kişiye, belki de ekiplere, ekibin geneline bir şüphe oluşturuyor ve bu sürecin gereksiz olduğunu kendini inandırıyor. Bu süreci başarıyla atlatabilen aslında büyük bir kısım burada elenmekte. Başarılı hedeflere ulaşmakta. Bu kısmı başarıyla atlattıktan sonra artık bir öğrenme süreci başlıyor. Öğrenme süreci yine motivasyonumuzun yükseldiği ve aslında baktığınızda kişilerin daha istekli olduğunu, her şeyi atlattığını sandığı aşamalardan birisi diyebiliriz. Şimdi öğrenme devam ettiği sürece de bakıyoruz ki burada öğrenme aynı seviyede kaldığı için, çünkü bu öğrenme süreci biliyorsunuz İngilizce atıyorum, İngilizce üzerinde söyleyebilirim. Öğrenme süreci kısa olan bir süreç değil. Bunun insan bilincine yerleşmesi, bu dil hafızasının oluşması, belki binlerce kelimenin ezberlenmesi, cümle yapılarının ezberlenmesi. Gittiğimiz zaman burada artık bir düşme yaşıyor kişi. Yani tamam ben bir şeyler öğreniyorum ama bu sürekli böyle mi devam edecek diye kendisini aslında gene beyin burada devreye girmeye başlıyor. Bu aşamayı atlatan kişiler artık sürece alışmaya başlıyor. Yani burada bir düşüşler olacak. Bu süreç böyle ilerliyor. Aslında burada en önemli kısım olan disiplin devreye giriyor diyebiliriz. Yani Ekipler için yöneticiye olan, yani yöneticinin sağladığı disiplin diyebiliriz ama içsel olarak baktığımızda içsel disiplin, içsel motivasyonun sağlanmış olması, öz disiplinin sağlanmış olması aslında baktığımızda başarılı olmaktaki en önemli faktörlerden bir tanesi. Alıştıktan sonra bir süre artık tamam, kişi alıştı veya ekip alıştı. Düşme kalkmalar olacak. Bu yolda sıkıntılar çekilecek. Ama baktığımızda biz bunu alıştığımızı düşünürken bir anda artık bir sıkılma hali ve kaybolmuş hissetme hali mevcut oluyor. Kişiler ve ekipler kaybolmuş hissettiğinde hedeften vazgeçme oranları çok yüksek. Çünkü artık burada bir sıkılma hali başlıyor. Belki de kişi İngilizce örneğinden gidiyoruz. İngilizce öğreniyor. beşinci, altıncı belki yedinci ayında bakıyor ki ilerleme kaydettim. Tamam. Zorluklar yaşadım. Bunlardan da baş ettim ama artık sonuca bağlansın istiyor ve kendini kaybolmuş hissediyor. Ve bu son aşamayı da atlatan kişiler aslında baktığınızda o başarıyı elde ediyor. Başarıyı elde ettikten sonra tabii gene bitti sanıyoruz ama bu başarıyı elde tutabilecek, yani bu başarıyı e, kaybetmeyecek düzeye getirmek için kişinin son bir ve ekibin son bir çaba göstermesi gerekiyor ve sonuç olarak hedefte başarılı olmuş olunuyor. Aslında dediğimiz gibi başarılı olmakta en önemli, hedeflere ulaşmaktaki en önemli kıstas doğru hedefi belirleyebilmek. Peki biz doğru hedefi nasıl belirleyeceğiz? Bununla ilgili söyleyebileceğim en iyi yöntem ve güncel olarak projelerde kullanılan, en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi SMART tekniği. SMART tekniği aslında baktığınızda yapılması gerekenlerin baş harfinden oluşmuş bir bütünleme. SMART aslında baktığınızda İngilizce akıllı anlamına geliyor. Yani burada aslında hedeflerimizi akıllı şekilde belirlememiz gerekiyor. SMART tekniğine baktığımızda bizden istediği spesifik, yani İngilizce olarak S'sinde spesifik, ekranda da görebiliyorsunuz. Spesifik, yani daha etkili hedefler belirleyebilmek için ilgimi dağıtmayacak şekilde dar bir pencerede oluşturmam gerekiyor. Nasıl dar bir pencere? Ben şöyle bir hedef koyarsam eğer, İngilizce öğrenmek istiyorum. Ben işte matematikten, matematik sınavından şu puanı almak istiyorum. Biz bu projeyi üç ayda tamamlamak istiyoruz. Bir ekip olarak belirleyeceğimiz şey bu. Biz bu projeyi üç ayda kullanılabilir bir hale getirmek istiyoruz. Tamam, biz spesifik olarak bir hedefimizi belirledik. Örnek olarak biz üç ayda yazılım projemizi çalışır hale getireceğiz ve kullanıcıya sunacağız. Biz şu an spesifik bir hedef belirledik. Smart'ın M'sine geldiğimizde measurable, yani ölçülebilir bir hedef belirlemeliyiz. Yani başarı kıstasımız olmalı. Biz ilerleme kaydettik mi? Bunu ölçebiliyor muyuz? Ya da bunun yanında biz belirlemiş olduğumuz yeterli kaynağı kullandık mı? Yeterli kaynaktan fazlasını mı kullandık? Gereksiz harcama mı yaptık? Bunların hepsinin bu hedef doğrultusunda ölçülebiliyor olması lazım. SMART'ın A'sına geldiğimizde attainable, yani ulaşılabilir olmak. Ulaşılabilir olmak dediğimizde belirli bir zaman aralığında ulaşabileceğimiz hedefler olmalıdır. Buradaki en önemli kıstas aslında ulaşılabilir olup olmadığını belirlemek beyin fırtınası ekipleriyle oluşturulmuş bir hedef. SMART tekniğini proje ekibiyle beraber belirlenen bir hedefte, ulaşılabilir bir hedefte aslında herkesin ortak noktaya varıyor olması lazım. Biz buna ulaşabilir miyiz, ulaşamaz mıyız? Bunu zaten bir toplantı, bir beyin fırtınası toplantısı sonrasında aslında kararınızı doğru şekilde vermiş olacaksınız. SMART'ın R'sine geldiğimizde relevant, yani amaca uygun. Tamam, biz bir hedef belirledik ama bunun bizim için, bizim hedefimize, yapmak istediklerimizle uyumlu mu? Belirlediğimiz hedeflerin amacımıza, aslında bizim uzun vadeli hedeflerimize uygun olması gerekiyor. Bu ne demek? Bizim kapsamımız, ekibimizin veyahut da kendimizin kapsamı içerisinde, ilgi alanlarımızın içerisinde bir hedef belirlemeliyiz. Yine aslında spesifikte de söylediğimiz gibi SMART'ın T'si time based dediğimiz zaman bazlı. Yani e, aslında spesifikte üç ay içinde gibi bir süre verdik. E, burada ay olmasa bile time based demek, yani bizim e, motivasyonu ve görev önceliklendirmelerini yapmak için gerçekçi bir bitiş tarihi belirlememiz lazım. Yani burada dedik ki üç ay içinde bitebilecek bir proje belirledik. üç ay içinde bitebilir mi? Bunların da tartışması yapılmalı. Ekibin alabileceği yatırımlar konuşulup süreci hızlandıracak, projenin sürecini hızlandırabilecek geri dönüşler alabilir miyiz? Veyahut da elimizdeki ekiple beraber bu projeyi üç ayda bitirebilir miyiz? Veyahut da ben İngilizceyi yedi sekiz ayda öğrenebilir miyim? Bunlar gerekli araştırmalarla kararlaştırıldıktan sonra, yani SMART tekniği tamamen uygulandıktan sonra aslında hedefimizi tam olarak doğru şekilde belirlemiş olacağız. Aslında hedefimizi de belirledikten sonra başarımıza mani olacak hiçbir engel yok. Şimdi bunların yanında biz hedefimizi belirledik. Tamam, SMART tekniğiyle hedefimi belirledim. Evet, süreçlere de hakimim. Bu bir yerde düşeceğim, bir yerde artık sıkılacağım ve belki de süreçten uzaklaşmak isteyeceğim. Bunları biliyorum artık. Bunların hepsinin yanında da hedefimizin bize uygun olup olmaması var. Yani bizim belki de kapasitemiz altında, belki de üstünde bir hedef bu. Süreç burada çok daha farklı yerlere gidebiliyor. Ya burada da aslında Profesör Doktor Mihaly Csikszentmihalyi'nin yapmış olduğu bir akış teorisi var. Çoğunuz duymuştur. Aslında ekranda gördüğünüz gibi akış teorisinde bize şunu savunuyor. Baktığınızda bir hedefin zorluk düzeyi bizim beceri düzeyimizle eşit orantıda olması lazım. Yani eğer bir işin zorluğu, bir hedefin zorluğu bizim beceri kapasitemizden yüksekse burada artık stres devreye giriyor. Yani bu işi yapmamızın önünde bir stres faktörü oluşmuş oluyor. Ama baktık ki ekibimiz için veyahut da bizim için Becerilerimizin yanında çok basit bir hedef bu. Bu sefer de bizim hedefe ulaşmakta sıkılmamızı sağlıyor. Yani bu süreci demiştik ya, kendini kaybolmuş hissetme. Aslında belki bu sürece bile gelemeden sıkılıp vazgeçeceğiz ve yine başarılı olmamış olacağız. Bu sebeple aslında tam olarak bizim kendi kapasitemizi, ekibimizin ve kendi kapasitemizi ölçtükten sonra doğru hedefi belirleyeceğiz. Mihail'in burada savunduğu şey, eğer biz burada becerilerimiz ve zorluk düzeyine uygun bir hedef ve iş belirlersek kendimizi akışa kaptırıp, aslında baktığınızda hani bu zamanın nasıl geçtiğini hissetmediğiniz anlar vardır ya, zamanın nasıl geçtiğini hissetmeyeceğiniz bir akışa kendinizi bırakmış olacaksınız. Aslında bu bütün saydığım şartları, SMART tekniği, sürecin bilinmesi ve akış teorisi gibi teorilerin bilinmesiyle ve bunların hepsinin bir hedefte başarılı olmak için uygulanmasıyla başarısızlık oranı neredeyse sıfıra iniyor. Çünkü nasıl böyle bir şey söyleyebiliriz? Yani nasıl bu kadar kesin konuşabiliriz? Burada kendimize uygun bir hedef belirledik. SMART tekniğiyle tüm detaylarını şekillendirdik. Artık kafamızda hazır bir hedef var. Yolumuz gözüküyor. E, yolda karşılaşacağımız zorlukları da biliyoruz. Ekip ve kişi bazlı olarak bir hedefe ulaşmamız kaçınılmaz olacak. Çünkü biz zaten kendimize uygun, kendi kapasitemize uygun ve belirli kriterler altında bir hedef belirledik ve nereye gitmemiz gerektiğini biliyoruz. Evet, benim bu konuda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım ekiplerinizde ve kişisel olarak hedeflerinize ulaşmanızda faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.